Yağmurlu bir günde görmüştüm seni.
İspanyol devi Barcelona'nın, 17 yaşındaki futbolcunun peşine düştüğü iddia edildi. Beşiktaş'ın yeni yıldız adayının yükselişi Barcelona'nın da gözünden kaçmadı. Yeni bir yapılanma içinde olan ve Avrupa'daki genç yetenekleri birer birer kadrosuna katmaya hazırlanan Katalan devi, Emirhan İlkhan'ı da listesine eklediği belirtildi. Beşiktaş'ın genç yıldızı Emirhan İlkhan'a Alman kancası, Antalyaspor ile oynanan Süper Kupa finalinde herkesin dikkatini çeken Emirhan İlkhan'ı, Bundesliga ekiplerinden Dortmund'un aylardır izlediği ortaya çıktı. UEFA Gençlik Ligi'nde Dortmund U19 takımına 3-2 mağlup olan Beşiktaş U19 takımından Emirhan İlkhan Alman ekibinin radarına girdi. Dortmund scoutları genç oyuncuyu beğenirken, o günden bu yana izlemeye devam ediyor. Avrupa hayali olan Emirhan da transfere sıcak bakıyor. Emirhan İlkhan ile ilgili son kararı Beşiktaşlı yöneticiler verecek.
Sevdalı yüreklerde beyaz türküler, alaya türkülerle sevdim kalpler.